Herkese selam selamlar. Bugün sizlerle birlikte 3 hafta sonra yeni bir videoyla karşınızdayım.
You are my honey bun sugar.
Bugün %99 ihtimalle 2025'te oyuna eklenecek 15 tane şeye bakacağız. Neden bu kadar kesin konuşuyorum? Çünkü bunları Supercell açıkladı arkadaşlar, o kadar yani. Evet, ilk maddemiz arkadaşlar aşamalı. Hatta ben sizlere bunların tarihlerini söyleyeceğim. 2025'in ilk güncellemesi, yani önümüzdeki güncellemede arkadaşlar aşamalı moda güncelleme gelecek. Yani nasıl güncelleme gelecek? Bunu da bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın bir videosu vardı ya, 2025 hayallerimiz diye videosu, o tarzda bir video vardı. Ya bunların çoğunu zaten oradan buradan aldım arkadaşlar. Yani bunlar Supercell'in resmi açıklaması. Supercell'in açıklamasına göre arkadaşlar 2025'in ilk güncellemesi, yani bir sonraki güncellemesinin aşamalı moddaki bir tane savaş seçim ekranı vardı ya, orası daha kolaylaştırılacak arkadaşlar. Yani mesela ben atıyorum Angel alacağım. Yani zibilyon tane karakterin arasında bulman tabi zor arkadaşlar. O savaşçı seçim ekranını kolaylaştırması gerçekten güzel olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda aşamalı ve e-spor birleşecek arkadaşlar. Yani nasıl birleşecek? Abi hani bildiğiniz
Gibi oğlum bu arada video atmaya da oyuna ne olmuş, evrim geçmiş oyun arkadaşlar da bu ne?
hani senede bir kere arkadaşlar Brawl Stars'a böyle dünya şampiyonası falan geliyor arkadaşlar. Böyle 12 galibiyet mi 15 galibiyet falan falan almanız gerekiyor. 3 yenilme hakkınız falan filan oluyor. Muhtemelen bundan sonra dünya finaline katılmak için, yani Brawl Stars şampiyonası turnuvasına girmeniz için aşamalıda belli bir rütbeye ulaşmanız gerekecek arkadaşlar. Bu tarzda açıklamalar vardı Supercell. Yani e-sporla aşamalıyı birbirine entegre etmek arkadaşlar. Atıyorum işte aşamalı modda efsanevi 3'e ulaştığınız zaman dünya şampiyonlarına katılabileceksiniz. Ya da atıyorum bu mücadeleye giriş bileti kazanabileceksiniz gibi, ya da ustalara ulaşan herkes arkadaşlar dünya finallerine katılabilecek arkadaşlar. Yani en azından hani sol altta bir tane buton oluyor. Tabii şu anda Pizza Planet var arkadaşlar burada da. Hani sol altta bir tane şöyle şöhretin yanında bir tane buton oluyordu arkadaşlar. Dünya finalleri butonu. O butona erişmek için aşamalı oynamanız gerekebilir arkadaşlar bir sonraki güncellemede. İkinci olarak da arkadaşlar 2025 Nisan ayında işbirliklerinden bahsetmişler Supercell. Aynı zamanda çok havalı bir işbirliği demişler bunun hakkında. Abi Ben 10 işbirliği gelir mi oğlum? Ben 10 işbirliği, hatta ona videosu vardı bize değil mi? Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncak hikayesi işbirliği geldi ama 2025 Nisan'da çok efsane bir işbirliğinden bahsetti Supercell bizlere. Ya zaten bu video 2026'da izleyenler bunu doğrular arkadaşlar. Yani şu anda biz gelecekten konuşmuyoruz arkadaşlar. Supercell'in açıklamalarını söylüyorum ben tabii ki size. Ben 10 videomuz vardı. Arkadaşlar bu arada 2025 Nisan'a kadar o tarzda videoların devamını getirmeyi düşünüyorum ben. Mesela atıyorum İşte Esrarengiz Kasaba ortakta gelseydi nasıl olurdu? Ne bileyim sürekli dizi ortakta gelseydi nasıl olurdu gibi. Ya da Squid Game ortakta gelseydi nasıl olurdu gibi arkadaşlar. Ya şimdi bu arada arkadaşlar bazıları diyecek ulan TİTAN OYUNCU bir aydır video atmayın, bir aydır yatıyorsun diyebilir. Arkadaşlar oğlum nereye yatması lan? Ben arkadaşlar Türkiye'nin en büyük Brawl Stars içeriğini düzenliyorum şu an arkadaşlar. Bak buradan duyurusunu geçeyim. Abi şu anda Türkiye'nin en büyük Brawl Stars içeriğini yapıyoruz arkadaşlar. Squid Game, yani 456 kişilik Brawl Stars Squid Game yarışması düzenliyoruz. Abi inanılmaz bir içerik üzerine uğraşıyorum. Gerçekten efsane olacak arkadaşlar. Sizler de yarışmaya katılmayı unutmayın bu arada.
Çok kısa bir şekilde arkadaşlar duyurusunu geçeyim. Yani şimdi 456 kişi nasıl toplayacaksın arkadaşlar? Tabii ki sizlerden toplayacağız yani. Yarışmaya katılmak istiyorsanız arkadaşlar Instagram'dan beni takip eden, Instagram kanalını da takip eden arkadaşlar bütün duyuruları orada yapacağım. Instagram kanalına girin, TİTAN OYUNCU YT yazarak beni bulabilirsiniz. Yani inanılmaz bir içerik olacak arkadaşlar. En son geçen sene Brawl Stars'ın hayat hikayesi serimiz vardı. Abi o zamanlar beri kanal böyle uzun soluklu ve efsane bir seri yoktu arkadaşlar. Ben onun boşuna düştüm ve dedim ki ulan neden 456 kişilik Squid Game Brawl Stars versiyonu yapmıyoruz dedim. Böyle dizi gibi bir seri olacak. Yani takipte kalın arkadaşlar. Şu sıralar inanılmaz fazla desteğe ihtiyacım olacak. Çünkü abi ben Squid Game videosunu yayınlayana kadar attığım her videonun en azından belli bir sınıra ulaşması lazım istatistik olarak. O yüzden abi bu süreçte en azından yeni serimize başlayana kadar sizlerden çok fazla bir destek bekliyorum. Yani aslında istediğim tek şey sadece videoları sonuna kadar izleyip videoya like atmak arkadaşlar. Yani istediğim tek şey bu. Yani bu dönemde arkadaşlar Türkiye'nin en büyük bence Brawl Stars içeriği olacak. Yani 500'e yakın oyuncu olacak arkadaşlar. Sizlerden alacağız tabii ki de. O yüzden arkadaşlar sizlerden isteyin, video like atarsanız çok sevinirim. Hatta dur lan arkadaşlar, bu videoda gaza geldim. Colonel Ruffs kostümü alacağım. Ulan özlemişim, bir aydır video atmaya atmaya arkadaşlar. Tabi artık alıştık. Şunu da alıyorum arkadaşlar. Bismillah dedim, bunu da alıyorum. Neden aldım bilmiyorum arkadaşlar. Ruffs kostümü gelince dayanamıyorum. Arkadaşlar 2000 like gelmesi imkansız ama şu sırada attığım tüm videolara bir destek atarsanız çok sevinirim. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Yarışma başvuruları yakında başlayacak. Abi inanılmaz bir içerik olacak. Yani gerçekten aşırı heyecanlıyım. Yani şunu da alayım lan arkadaşlar, şu anda her şeyi alasım var ya. Şu an bu Squid Game içeriği beni bayağı heyecanlandırdı için şu anda neden durduk yere bir sürü kostüm. Gel lan şunu da al kardeşim. Zaten 1000 mücevher değilim. Yapıştır oğlum, böyle Crow çıkmış gözüküyor ha, baksana. Neyse videonun içeriğine iyice kaydık arkadaşlar. İçerik neydi ben onu bile unuttum. Robot Penny alalım arkadaşlar. Neden aldığımı bilmiyorum ama temize gitsin. Gerçi bunlar tam Star Drop'tan çıkmalı kostümler arkadaşlar da. Arkadaşlar da hadi alalım hadi. Hadi 1000 mücevherden de bir şey olmaz. Hadi Squid Game videosu atın arkadaşlar, bunları alıyorum. Bu video 2000 like, sonraki videoda arkadaşlar 5 tane daha kostüm alacağım. Hadi bakayım, sözü de verdik buradan. Üçüncü maddemiz arkadaşlar Nisan 2025'te oynanışa geliştirmeler gelecek. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani oyunda ulti, aksesuar, eşya, yıldız gücü falan filan var ya. Oynanışa etki derken bence hani butonlar arasında bir etki olabilir düşünüyorum. Yani eşya ya da yıldız gücü gibi değil de hani aksesuar butonu gibi bir buton gelebilir ya da onlara bir geliştirme mi gelebilir, rework mu gelebilir bilmiyorum ama Nisan 2025'te arkadaşlar bu tarzda bir şey söylemişler. Oğlum bu bayağı iyi olabilir bu arada. Oynanışa geliştirme derken 2025 Haziran'da arkadaşlar kupa yoluna bir güncelleme gelecek bize. Yani zaten kupa yolu şu an arkadaşlar harbiden <laughs> yani cacık abi. Mesela bakın kupa yolunun en sona gidelim arkadaşlar. Abi Brawl Stars ilk zaman hatırlıyorum bu arada. Kupa yolu bak 14.500 kupada bitiyordu. O zaman ödül de çok saçmaydı abi. Kupa yolu hiçbir zaman güzel olmadı. Hani eskiden, hadi bak eskiden kupa yolu karakteri vardı. Allah cezanı vermesin. Yani adam 70 bin kupaya hayatını buraya yatıracak bir tane efsane Star Drop yani. Abi harbiden her kupa yolu ödülü olmasa bile, ha dur bir saniye arkadaşlar, bir sonraki maddemiz ne biliyor musunuz? Bir sonraki maddemiz hikaye modu. Yine Haziran ayında arkadaşlar kupa yoluna Star Park hikayeleri de donatmak istiyorlar. Bir Supercell ekibi, vay canına dersin.
Vay canına!
Yani buna. Star Wars hikayelerini eskiden gizem detay videoları çekiyorduk arkadaşlar. Karakterlerimizde böyle hikayeleri falan filan var bildiğiniz gibi. Hatta kanalda en çok izlenen video Spike'ın hayat hikayesi arkadaşlar. O serinin devamını yapmaya bayağı üşendiğim için bitti o seri ama yani karakterlerin hayat hikayelerini falan filan arkadaşlar, Star Park'taki hikayeleri kupa yolundan öğrenebilecekmişiz. Yani Supercell'ler biz ne istiyoruz? Supercell bize ne veriyor arkadaşlar ama ya bu da olur bence, hikayelerle böyle kupa yolu bence hikaye modu tarzı bir şey bence güzel olabilir. Mesela kupa yolunda yeni bir hikayenin başarımını açmak ya da yeni bir hikaye açmak. Yani şu an benim bile beynim yandı arkadaşlar. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ama ve lakin kupa yolu ve hikaye modu bence güzel olabilir. Hikaye modu değil arkadaşlar aslında tam olarak. Kupa yolunu Star Park hikayeleriyle donatacağız dediler ama nasıl bir şey olur Allah bilir arkadaşlar. Bakacağız, Haziran ayına göreceğiz. Başka bir maddemiz de arkadaşlar hiper şarjlar. Haziran ayında oyundaki tüm karakterlerde hiper şarjlar tamamlanacak. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni bir karakter geldiği zaman o karaktere direkt hiper şarjla beraber gelecek arkadaşlar. Ulan ben niye 2009'a gittim arkadaşlar? Eskiden mesela bak 2019'da da şöyleydi arkadaşlar. Oyun o zaman tabi bu kadar gelişmiş değil arkadaşlar. Bu kadar bütçesi yoktu oyunun. Abi karakteri sadece bir tane yıldız gücü bir tane aksesuarla yayınlıyorlardı. Karakterin ikinci aksesuarı bir sonraki güncellemede geliyordu. Hatta daha da eskiden 2018 2019'un başlarında yeni bir karakter geldiği zaman karakter sessiz geliyordu arkadaşlar. Sesi bir sonraki güncellemede ekleniyordu. Ulan ne zamanlarda ya oğlum, gerçekten var ya.
Yani oyunu oynarken kendimi aşırı yaşlı hissediyorum. Lan yaşlı değiliz aslında. Bu oyun bizi yaşattı mı arkadaşlar? Ne oldu lan bir?
Bak mesela arkadaşlar oyunun en eski karakterlerinden bir tanesi. Lan oğlum bulamıyorum. İlk eklenen karakter nerede lan bu? Abi her yer yeni karakter olmuş, bulamıyorum harbiden ha. Bir şey diyeceğim, harbi yok mu oğlum bir eski karakter?
Ulan var ya.
Abi bir saattir eski karakter arıyorum. Gerçekten her yer yeni karakter olmuş. Bu ne lan? Cin yok mu cin? Cin nerede? Heh. Arkadaşlar mesela Cin oyuna globale çıktıktan sonra eklenen ilk karakterimiz arkadaşlar. Cin mesela sessiz gelmişti. Cin karakteri Carl gel. Oğlum yan yana denk gelmişler. Cin'den sonra Carl gelmişti arkadaşlar. Cin'in sesi Carl geldikten sonra gelmişti. Carl'ın sesi de galiba Rosa geldikten sonra gelmişti. Carl'dan sonra da Rosa gelmişti galiba arkadaşlar. Oyuna Tick geldikten sonra arkadaşlar karakterler sesleriyle beraber gelmeye başlamıştı. Ondan sonra bayağı bir şey oldu arkadaşlar tabii ki ve artık ne olacak? Karakterlerimiz artık Haziran ayından itibaren hiper şarjlarıyla beraber gelmeye başlayacak arkadaşlar. Oyun artık bayağı bir bütçesini artmış, bayağı gelişmiş ve biz de yaşlanmışız ya harbiden. Yine benzer bir madde var arkadaşlar. Yetenekler değişiyor. Yani 12. seviyeye gelmiyor arkadaşlar. Yani şu anda şöyle bir açıklama yaptılar. 12. seviyede ziyade arkadaşlar. Aslında şöyle bir şeyden bahsettiler bizlere. Şimdi arkadaşlar oyuncuların bir sürü güç puanı birikmiş. Bak 34, buradan İstanbullulara selam olsun arkadaşlar. Benim 34.415 güç puanım var ve hiçbir halta yaramıyor. Yani bak mesela şöyle söyleyeyim bak, hatta şöyle örnek vereyim size arkadaşlar. Kafanız daha iyi otursun bu mesele. Arkadaşlar Jonella Rafs'ın kuyruğu bile bu hayatta birçok şey yararken yani 34.000 güç puanı gerçekten oyunda hiçbir işe yaramıyor. Ulan Çivi Raf salmış bir ihtardı. Arkadaşlar bu video 2000 like gelsin 5 tane daha kostüm alıyorum. Ya Supercell arkadaşlar şöyle bir açıklama yaptı. 12. seviye karakter getirmekten ziyade yeni bir yetenek getirmek istedi arkadaşlar. Ve güç puanlarını da bunların içerisinde dahil edecekler muhtemelen. Yani yetenekleri güç puanlarıyla mı açacağız bilmiyorum ama sanırım arkadaşlar Ağustos ayında yeni bir yetenek gelebilir yani öyle söyleyeyim bizlere. 12. seviyeden ziyade yeni bir şey yani.
Görebiliriz diye düşünüyorum. Peki seviye 12 gelir mi arkadaşlar? Ağustos'ta gelmeyebilir ama 2025'in sonlarında ya da 2026'nın başlarında gelebilir. Ya abi seviye 12 de çok gerek yok çünkü hani tüm karakterleri 12. seviye yapmak için çok çok ciddi bir para lazım. Hani güç puanı yana sıkıntı yok kardeşler, altın yani oyuna elmas kadar neredeyse değerli bir şey. Yani hiper şarjlar 5000 altın arkadaşlar. 12. seviye zaten şu anda çok önemli değil arkadaşlar. Başka bir muhabbetimiz arkadaşlar Mega Kumbara. Bu da yani %99 ihtimal artık 2025'te güncellenecek. Çünkü gerçekten çok kötü abi. Hani çıkan ödüller falan filan hani kötü derken abi zayıf. Çünkü en son ne zaman Mega Kumbara açtık ben hatırlamıyorum arkadaşlar gerçekten. Mega Kumbara kaç ay kaç yıl önce açtık hatırlamıyorum. Bak ha bak şurada arkadaşlar. Hani Mega Kumbara çok çok nadir açtığımız bir şey olmasına rağmen içinden gerçekten hiç pahalı. Çünkü 20 tane Star Drop'tan arkadaşlar bir tane efsanevi ver bana Allah rızası için. Ya tamam bu abi bu dersin senin şansın dersin. Oğlum bu nasıl bir şans? Böyle şans olmaz olsun lan. Abi insan yani ne kadar abdest olursa olsun bir tane efsanevi çıkar bana, o da çıkmıyor oğlum. Bu nasıl bu şans değil bence arkadaşlar. Bunun içinde başka bir şey var abi. Mega Kumbara'nın Star Drop'u daha ayrı bir şanssızlık var yani. Bence değişik arkadaşlar. Mega Kumbara'nın değiştirilmesi bence de gayet güzel olur. Evet arkadaşlar, başka bir muhabbetimiz de harita oluşturucu. Abi harita oluşturucu oyundaki en güzel özelliklerinden bir tanesi. Bak bu arada arkadaşlar ufak tane spoiler, bak win win yazıyor. Bu harita biraz değişik muhtemelen. Squid Game'deki yeşil ışık kırmızı ışık haritamız ya şu anda böyle olmayabilir arkadaşlar. Birazcık geliştireceğiz buna ama bakacağız buna. Yani harita oluşturucu 2025 Ekim ayında arkadaşlar, Allah razı olsun artık hatırlamışlar. Yani 2020'de eklediler. 2025'in sonlarına doğru geliştiriyor ama Allah razı olsun arkadaşlar, hatırlamışlar yani bunu da. Harita oluşturucu da güncelleme gelecek bir şey arkadaşlar. Ama abi 2025'in sonu nedir Allah rızası için yani. Burada arkadaşlar oyuncuların daha fazla özgürleştirilmesi için yani mesela atıyorum burada daha fazla blok olabilir ya da mesela daha fazla tema olabilir. Eskiden burada karanlık tema vardı arkadaşlar. Dizilerde filmlerde kullanıyordu. Brawl Stars filmi yaptık oğlum biz. Abi harbiden bayağı bence kaliteli şeyler yapmıştık bu zamana kadar ama Squid Game bence kanaldaki en kaliteli olabilir arkadaşlar. Bekleyin onu da bu arada. Şurada böyle detaylar falan filan var arkadaşlar. Neyse. Yani işte burada daha fazla blok eklenebilir arkadaşlar. Daha fazla tema eklenebilir. Daha fazla oyun modu eklenebilir. Mesela atıyorum hokey savaşı eklenebilir gibi arkadaşlar. Harita oluşturucu çok güzel ama keşke 2025'in sonunda olmasaydı. Keşke 2025'in ilk güncellemesi olsaydı. Çünkü Squid Game modunda harita oluşturucuna geliştirmesi de benim için çok önemli arkadaşlar. Yani benim içerik yapmam için bu da çok önemli. Yani sonuna doğru arkadaşlar neyse Squid Game'in ikinci sezonu yaparız artık. Ekim ayında bir sezon daha geliriz arkadaşlar. Seriyi severseniz ileride bakarız ona. Başka bir muhabbetimiz arkadaşlar şöhret yolu. Yani ben bunu %100 artık bir yani tamam arkadaşlar profil resmi falan filan veriyorlar da abi bence bunun artık bak mesela ben de güneş şöhreti olmuş arkadaşlar. Tamam kral Allah razı olsun profil resmi falan filan var ama abi istediğimiz şey bence daha farklı ya. Şöhret hani kredi mesela bak ben orada kredi biriktiriyorum abi. Ama krediler şöhrete gelince gerçekten israf oluyormuş gibi hissediyorum ki öyle de oluyor bence abi zaten de. Şöhret yoluna daha fazla geliştirme çünkü abi adamın ekranı bile yok. Hani bak şurada dünya, Mars, güneş var. Yani komple ekranı bile göremiyoruz. Atıyorum dünya olsun yanında ay olsun. Hani bak şöyle bir ekran yap en azından. Hani aşamalı var ya, artıyorum bu dünya gezegeni. Pardon dur.
La beyni de yaktı Supercell, Allah kahretmesin.
Hani bak bu dünya şöhreti arkadaşlar, işte dünya 3, dünya 2, dünya 1, ay 3, ay 2, ay 1, Mars, Jüpiter, Satürn, Matürn arkadaşlar. Artık galaksi turladık, hiçbir şeycik verdi yok artık yani. Yani arkadaşlar galaksi turlamanın hiçbir faydasını görmedim. Yani en azından şöyle bir ekran yaptı da abi adamın ekranı bile yok. Hani tıklayınca şöyle bir ekran çıkıyor yani. Bence şöhret yoluna 2025'te bir yenilik gelir arkadaşlar inşallah yani. Ve kutuları da arkadaşlar bak kutularda <laughs> mesela hiçbir ekranı yok arkadaşlar. Yani sadece şöyle bir küçük bir ekranı var. Bence bu kutulara da küçük değişiklikler arkadaşlar bu sene için hatta çok yakında bence gelir düşünüyorum. Zaten Supercell bir özelliği önce getiriyor. Daha sonra arkadaşlar onun üzerinde eklemeler yapıyor. Yani kupa kutusu gerçekten oyunun en önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Ve zaten Supercell şöyle bir açıklaması var arkadaşlar. Oyuna her 4 ayda bir kalıcı özellik ekleyeceklerini söylemişlerdi. Ve bu da onlardan birisi arkadaşlar. Kupa kutularına muhtemelen yakında güzel bir yenilik gelecektir. Ve arkadaşlar ben bu video normalde bir ay önce çekecektim. O zaman 2'ye 2 mod yoktu. Ben buraya 5'e 5 mod yazmışım ama 2'ye 2 modu da buraya dahil edebiliriz. Abi 5'e 5 mod bence şöyle tek abi bak bu çok saçma bir şey. Abi Allah rızası için 5'e 5 bot neden artı 8 kupa veriyor? Normal maçlardan 2-2,5 kat daha uzun sürüyor arkadaşlar ve kalan zaman artı 8 bak hatta şöyle çizeyim arkadaşlar, artı 8 değil Supercell, artı 10 bak şöyle yani yazardan daha iyi anlaşılıyor mu lan? Supercell oğlum bence gerçekten buna en az artı 10 artı 12 kupa falan vermesi lazım arkadaşlar. Bence 5'e 5 modlar çok iyi, çok kaliteli arkadaşlar ama bence daha fazla bu Supercell modun üzerine yoğunlaşması lazım. Ve hesaplaşma hani tek çift çıkıyor ya. Savaş topunun üstüne bastığında zaman tek ya pardon 3 ya 3 3 ya da 5'e 5 olarak seçim olarak gelirse, yani her mod için gelirse yani karışık olabilir, evet o biraz karışık olabilir ama en azından kupa modunda kupa olarak arkadaşlar bence bir güncelleme gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Abi çünkü daha uzun sürüyor. Mantıken daha fazla kupa vermesi daha güzel. Eskiden kuşatma modu öyleydi kardeşim ya. Kuşatmada daha fazla kupa veriyordu arkadaşlar, hatırlıyor musunuz o zamanları? Ve son olarak da arkadaşlar bu sene içerisinde enderliklere bence bir düzenleme getirilebilir. Yeni bir enderlik olabilir, başka bir şey olabilir ama bu benim içime doğan bir şey. Abi her Brawl Talk öncesi yeni bir enderlik teorimi tutuyorum ama hiçbirisi tutmadı arkadaşlar ama 2000 artık arkadaşlar geniş bir aralık vereceğim. 2025'te gelsin bari arkadaşlar. Yani dar bir aralık verince tutmuyor, belki 2025'te gelir tutar ama bence yani enderliklere de bu sene içerisinde bir şey gelir. Hatta ekstra bir madde daha vereyim arkadaşlar. Bence bu sene kulüplere de baya manyak bir özellik gelecek. Belki alan eskisi gibi 100 kişi olsa da baya güzel olur da. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten abi şu sıralar inanılmaz desteğinize ihtiyacım var. Squid Game videosu için like atıp abone olmayı unutmayın ve ekranda da efsane video çıktı. Onu da izleyerek efsane video gidebilirsiniz. Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Detayları da orada paylaşacağım zaten. Neyse kendinize iyi bakın. Adamsınız ya da müthişsiniz arkadaşlar. Şimdi cinsiyetçilik yapmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.